Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir oyuncak tamiri videosu ile huzurlarınızdayız. Yaklaşık 4 ay önce uzaktan kumandalı bir yarış arabası tamiri yapmıştık hatırlarsanız. Bugün bebekler için tasarlanmış piyanolu oyun halısının arızalı piyanosunu tamir edeceğiz. İş arkadaşımın bebeği Alparslan'ın bu oyuncak. Şikayeti bazı ışıkları yanmıyor, ses çok az çıkıyor ve gelip gidiyor. Oyuncak içerisinde yerinden çıkmış olan led diyotu tekrar lehimleyerek sıcak silikonla sabitledik. Elektronik kartlar üzerindeki çıkmış kabloları takarak soğuk lehimlerin hepsini yeniden lehim yaptık. Pil yuvasının kapağı yoktu. Yoğurt kovasından pil yuvasına kapak yaptık. Çok da güzel oldu. Böyle videoların devamı için kanalımıza destek olun. Ücretsiz abone olun. Bildirim zilini mutlaka açın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız. Ve arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız beğeni butonuna mutlaka basın ve videolarımızı sosyal mecralarda paylaşın. Şimdiden hepinize teşekkürler. İyi seyirler.